O gün uzun bir yolculuktaydım. Hava sıcaktı, yol boştu. Kamyonu hız sınırına uygun şekilde sürüyordum. Yol kenarında bir polis aracı duruyordu ama hiçbir şey yapmadım diye düşündüğümden rahattım. Derken aynadan baktım. Polis aracının ışıkları yanıp sönmeye başladı. Kenara çektim, camı açtım. Polis ağır adımlarla yanıma geldi. Polis, ehliyet ve ruhsat. Sesi sertti, yüzü asıktı. Ehliyeti ve ruhsatı uzattım. Adam bir süre inceledi, sonra kafasını kaldırıp gözlerini kısmış şekilde bana baktı. Polis, hız sınırını aştığını biliyor musun? Şaşırdım. Memur bey, hız sınırına uygundum. Takograf kayıtlarım da var, isterseniz gösterebilirim. Polis kaşlarını çattı, elini beline koydu. Polis, bana yalan mı söylüyorsun? Ben seni radar cihazıyla gördüm. İçimden sinirlenmemeye çalışarak derin bir nefes aldım. Bakın memur bey, ben şoförüm. Her gün bu yolları arşınlıyorum. Kurallara uyarım. Eğer bir yanlışım varsa delil görmek isterim. Polis elindeki not defterini açtı. Hiçbir şeye bakmadan cezayı yazmaya başladı. Polis, bak kardeşim, benimle tartışma. Ceza yazıyorum, itiraz edeceksen mahkemeye git. Şaşkınlıkla güldüm. Mahkemeye mi? Siz şu an hiçbir delil göstermeden ceza yazıyorsunuz. Bunu kabul etmiyorum. Polis elindeki cezayı uzattı, gözlerindeki sert ifadeyle beni süzdü. Polis, al şu cezayı yoksa aracını bağlatırım. İşte o an kan beynime sıçradı. Ben, yani keyfinize göre ceza yazıyorsunuz, sonra da tehditle kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Böyle polislik mi olur? Polis gözlerini devirdi, dudağını büzerek konuştu. Polis, bana laf yetiştirme. İstediğin yere şikayet et ama şimdi bas git buradan. İçim içimi yedi ama biliyordum ki tartışmanın sonu yok. Cezayı aldım, derin bir nefes çektim. Ben bunu şikayet edeceğim. Haksız yere ceza yazamazsınız. Polis güldü, omuz silkerek geri döndü. Polis, evet, evet. Git nereye şikayet ediyorsan et. O an anladım ki bazı insanlar yetkiyi eline alınca kendini her şeyin üstünde sanıyor. Ama bu iş burada bitmeyecekti. Cezayı aldım ama ilk fırsatta itiraz edecektim.